Burada mı soteye yatacağız?
Evet.
İyi. Ölmek için güzel bir yer ha?
Ali konuştuğumuz gibi sana verdiğim tetik bozucuyu tüfeğe bir şekilde yapıştırman gerek. Tetik mekanizmasına ne kadar yakın olursa o kadar iyi abi.
Türkoğlu dikkatli ol, adam cihazı fark etmesin.
Hedefe dair bir şey öğrenebildin mi abi? Yani bir şey öğrendiysen hava soğuk de. Öğrenemediysen ne zaman gelecekler diye sor.
E bu hedef ne zaman gelecek belli mi?
Var daha.
Sen de ne sessiz adamsın ya. E ne yapacağız burada, böyle bekleyeceğiz mi gelene kadar?
Evet.
Son anda öğreneceğiz kim olduğunu.
Artık görünce anlayacağız.
Suikastı engellesin de abi.
Riske girme. Uygun zaman kolla.
Ya bir soru, hedefi biz nasıl tanıyacağız? Yani ne bileyim misal böyle kırmızı karanfil falan takacak hali yok ya. Yani bana da söyle, ben de çıplak gözle bakayım.
Hah, süpersin abi.
Dikkatli ol.
Tamam ya, tamam.
Az konuş.
<laughs> Allah. Kızma ha.
Karanfile gerek yok. Hedef yaklaşıyor zaten.
Türkoğlu hedef kim? Çevir kamerayı da bir anlayalım.
Ezgi değil mi o?
Ezgi birader o. Ezgi birader o.
Yanındaki kim abi?
Fahrettin Başkan.
Bu adamlar Türkiye'deki silah kaçakçılığını da yönetiyor. Tahir Bey izlerini buldu ama üstlerine gitmeye ömrü yetmedi.
Sen ne yapacaksın peki?
Bunun kaldığı yerden devam edeceğiz.
Ezgi'nin hastanede olması gerekiyordu. Ne işi var orada?
Anlayacağız.
Geç şu tarafa, pozisyon alacağım.
Bak Türkoğlu, deşifre olma. Silah tutukluk yapacak. Sen sakinliğini koru oğlum.
Hadi. Hadi, hadi.
İşe yaradı.
Oh be. Hadi be. Tutukluk yaptı Talat. Hedef benden geçiyor. B planı, evet, çabuk, çabuk. Burada bir sorun oldu.
Türkoğlu başka yerden ateş edecekler. Dikkat et, anlamaya çalış.
Ve planı ne?
E, senden de bazı isteklerim olacak.
Başkanın haberi var mı?
Var, var.
Tamam.
Polisler gelir şimdi. Hadi çabuk gidiyoruz buradan.
Türkoğlu, deşifre olma, tetikçiyle git.
Polis gelecekse ben önden sen arkadan çıkalım. Diğer adam?
İki bina ötede. Çıkıyordur o da şimdi.
Fahrettin amca dayan. Özgürlük Parkı'ndan ambulans istiyorum. Silahlı saldırı, yaralı var.
Ambulans yolda.
Cem, nereden ateş açtılar görebildin mi? Dedem buranın peşinden gidiyorum. Dur! Cem! S C seksen üç yetmiş altı.
Başlıyoruz yine.
Az önce dedemi mi dedi Ali?
Ne alaka Ali'nin dedesi?
Ezgi'nin Ali'nin dedesiyle orada ne işi var? Ne yapıyorlardı?
Dur! Dur! İn aşağı! İn aşağı! Lan in lan aşağı in!
Ne oluyor ya? Ya dur! Ben çıkıyorum. Türkoğlu'nu takip et.
Tamam abi.
Dayan. Dayan, sakin ol, nefes al. Nefes al, nefes al, nefes al. Nefes al, buradayım. Sakin ol.
Cem, gittikleri yönü bana da söylesene.
Tamam.
Alo.
Ezgi sen ambulansla git. Fahrettin Başkan'ı yalnız bırakma. Onu koruman gerekebilir.
Tamam.
Yusuf, Cem'e söyle Türkoğlu'nun konumunu atsın sana. O şimdi adamların peşinde. Sakın bir delilik yapıp da adamları öldürmeye kalkmasın. Konuş onunla. Adamlar bize canlı lazım.
Aç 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 aç.
Çabuk.
Hadi indirin çabuk.
Allah aşkına.
İndirin.
Çabuk.
Yavaş. Hadi. Yolu açın. Çabuk.
Ali iyi misin kardeşim?
Durum nasıl?
İyi, iyi hastanede şimdi başkan.
Ameliyata alıyorlarmış. Siz gidin, ben hallederim burayı. Çok şükür.
Hadi yürü gidelim.
Hadi hadi acele edin, acele edin.
Meral. Şükür sen varsın. Kurtarın onu.
Tamam.
Kurtarın, kurtarın onu.
Tamam. Bak bana. Gel bir elini yüzünü yıkayalım ha. Gel.
Hocam yardımcı
Gel bebeğim, tamam. Tamam ben ilgileneceğim.
Kurşunu çok dikkatli çıkaracağız. Komplikasyon oluşabilir, hazırlıklı olun.
Tamam. Neşter.
Pens.
Başkanım.
Merak etme, her şey iyi olacak. Nedir durum?
Ameliyatta. Kemal'in eşi Meral de orada.
Nedir son durum?
Şimdi ameliyata aldılar. Ama hayati tehlikesi yüksek. Herkes içeride canla başla elinden geleni yapıyor. Hiç merak etmeyin, olur mu?
Sağ ol Meral kızım. Ezgi.
Taşikardi hata.
İlaca yanıt vermiyor. Kalbi duracak.
Sen biliyor muydun benim dedem olduğunu?
Biliyorum tabii.
Neden söylemedin?
Bir şey değişir miydi Türkoğlu? Değişmezdi.
Elektroşoku hazırlayalım.
Hazır. üç yüz. Dolu.
Bir daha.
Hazır. Tekrar ediyorum.
Hasta geri geldi.
Hadi devam edelim. İkinci bir atak bizi zorlar.
Senin deden sağlam adamdır. Neler gördü geçirdi. İki kurşunla yıkılmaz, merak etme.
Ona bir şey olursa yapan kimseyi yaşatmam.
Sırasıyla sanırım. Bir sen bir ben.